İkinci bölümüne hoş geldiniz. Yok. İkinci bölüm aynen. Ne hoş geldiniz. Niye kastı birden?
Ha, özür dileyelim yine biz.
Tamam, kasma geçti mi? Otobüsü şöyle yapalım. Şöyle. Aykut. Bak ikili şöyle. Abi videoyu bitireyim mi?
Burası da birli olsun bak.
Aynen, orası birli.
Ama Yiğit sesin biraz kötü.
Kötü mü geliyor?
Hı hı.
Video neden kastı?
Özür dileyelim kazma için. Kasma, kazma diyorum lan, kasma için. Bence video upload oluyor, o yüzden kasıyor.
Yok, öbür upload bitti de.
Senin sesin asıl çok kasıyor.
Hmm. İşte böyle otobüs yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik.
Bir dakika, sonuna gelmeyelim.
Yok yok, gelmeyelim.
Bir sonraki bölümde ne yapalım diye soralım size. Neyse, evet, sonuna gelelim.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.